Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda Lem'alardan Münacaat ikinci bölümü seslendireceğim. Ey zuhurunun şiddetinden gizlenmiş ve tarif edilemez büyüklüğünü zatına perde kılmış olan Sani Hakim, Halik-i Rahim! Ağaçların ve bitkilerin bütün yapraklarının, çiçeklerinin ve meyvelerinin dilleriyle o varlıklar sayısınca senin kusurdan, acizden, ortaklardan münezzeh ve yüce olduğunu bildirir, sana hamd ve seni sena ederim. Ey gücü her şeye yeten yaratıcı, ey her şeyi sonsuz hikmetiyle idare eden zat, ey sonsuz merhamet sahibi Rabbim! Resul-i Ekrem'in aleyhissalatu vesselam talimiyle ve Kur'an-ı Hakim'in dersiyle anladım ve iman ettim ki, nasıl bitki ve ağaçlar seni tanıyor, mukaddes sıfatlarını ve güzel isimlerini bildiriyorlarsa, aynen öyle de canlıların ruha sahip kısmı olan insanlardan ve hayvanlardan hiçbiri yoktur ki, bedeninde bulunan gayet muntazam, saat gibi işleyen ve işletilen iç ve dış uzuvlarıyla gayet ince bir nizam, hassas bir ölçü ve mühim faydalarla mahiyetine yerleştirilmiş kabiliyet ve duygularıyla ve eşsiz bir sanat, hikmetli bir donatma ve dikkatli bir denge içinde bedenine yerleştirilen azalarıyla senin varlığının vücubiyetine ve sıfatlarının birer hakikat olarak ortaya çıkmasına şahitlik etmesin. Çünkü böyle her şeyi görerek meydana getiren hassas bir sanata, şuurluca ince hikmete ve her şeyin idaresi gözetilerek sağlanan mükemmel dengeye elbette kör kuvvet, şuursuz tabiat ve serseri tesadüf karışamaz. Bu onların işi olamaz. Böyle bir şey mümkün değildir. Bütün bunların kendi kendine meydana gelmesi ise yüz derece muhal içinde muhaldir. Akıl dışıdır. Çünkü o durumda her zerrenin her bir vazifesini, bedenin nasıl meydana geldiğini, belki onun dünyada alakalı olduğu her şeyi bilecek, görecek, yapabilecek, adeta ilah gibi kuşatıcı bir ilmi ve kudreti bulunması gerekir. Ancak ondan sonra bedenin meydana gelişi tabiata havale edilebilir ve kendi kendine oluyor denilebilir. Bütününün tek elden idare edilmesi, tür ve cinslerinin bir olması ve hepsinin yüzlerinde göz, kulak, ağız gibi temel uzuvlardaki aynılık sayesinde görülen yaratılış mühründe ortaklık, her bir türün mensuplarının simalarında görülen hikmet damgasında birlik, beslenmede ve yaratılmada beraberlik ve iç içe bulunma gibi keyfiyetlerden hiçbiri yoktur ki, senin birliğine kesin bir şekilde şahit olmasın ve o türün her bir mensubunda kainata bakan bütün isimlerinin, cilvelerinin bulunması, senin bir ve benzersiz oluşunun içinde ehadiyetine işaret etmesin. Hem nasıl ki insanla beraber hayvanların bütün yeryüzüne yayılan yüz binlerce türünün düzenli bir ordu gibi donatılması talimleri, Senin emirlerine itaatleri, boyun eğmeleri, en küçükten en büyüğe kadar rububiyetin emirlerinin intizamla gerçekleşmesi, senin rububiyetinin, haşmetinin derecesine delildir. Ve gayet çok bulunmakla beraber kıymetli olmaları, mükemmellikleriyle beraber gayet çabuk yaratılmaları, gayet sanatlı olmakla beraber çok kolay yapılışları, senin kudretinin büyüklüğünün derecesini gösterir. Aynı şekilde doğudan batıya, kuzeyden güneye kadar yayılan, mikroptan gergedana, en küçük sinekten en büyük kuşa kadar bütün canlılara rızıklarını ulaştıran rahmetinin hadsiz genişliğine işaret eder. Her biri itaatkar askerler gibi yaratılışlarının gerektirdiği vazifeleri yapması ve yeryüzü her bahar ve güz mevsiminde terhis edilenlerin yerine yeniden silah altına alınmış bir orduya kışla olması yönüyle hakimiyetinin sınırsız genişliğine kesin birer delildir. Hem nasıl ki her bir hayvan kainatın küçük bir nüshası ve örneği hükmündedir. O canlılar gayet derin bir ilim ve ince bir hikmetle iç içe olan kısımları birbirine karıştırılmadan ve ayrı ayrı suretleri şaşırılmadan, hatasız noksansız yaratılmalarıyla senin ilminin ve hikmetinin her şeyi kuşattığına tek tek işaret ederler. Aynen öyle de her biri birer sanat mucizesi ve hikmet harikası olacak kadar benzersiz ve güzel yaratılışıyla çok sevdiğin ve sergilenmesini istediğin Rabbani sanatının son derece kusursuz güzelliğine, bilhassa yavrular gayet nazlı, nazenin bir şekilde beslenmeleriyle ve heveslerinin arzularının tatminiyle senin inayetinin çok şirin cemaline sayısız işarette bulunurlar. Ey Rahman ve Rahim! Ey vaadine sadık olan, kendisine itimat edilen, ey din gününün sahibi! Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam dersiyle ve Kur'an-ı Hakim'in rehberliğiyle anladım ki, madem kainatın seçilmiş en mühim neticesi hayattır ve hayatın en kıymetli seçilmiş özü ruhtur ve ruh sahiplerinin en yüksek seçilmiş kısmı şuur sahipleridir, şuur sahiplerinin ise en kuşatıcı mahiyette olan insandır ve bütün kainat hayatın emrine verilmiştir, onun için çalışır, canlılar ruh sahiplerine itaat eder, onlar için dünyaya gönderilir, ruh sahipleri insana itaat ve yardım eder ve insan yaratılışı gereği Halık'ını çok ciddi bir şekilde sever. Halık'ı da onu hem sever, hem kendini ona her vesile ile sevdirir. Hem insanın kabiliyetleri ve manevi donanımı başka baki bir aleme ve ebedi hayata bakıyor, kalbi ve şuuru bütün kuvvetiyle sonsuzluk istiyor ve dili sayısız duayla ölümsüzlük için Halık'ına yalvarıyor. Elbette ve her halükarda Cenab-ı Hakk'ın o çok seven, sevilen, sevgili ve dost varlığı dirilmemek üzere öldürerek Onu ebedi bir muhabbet için yaratmışken ebedi bir düşmanlıkla gücendirmesi düşünülemez. Bu mümkün değildir. Belki insan başka ebedi bir alemde mutlu bir şekilde yaşayacak olmasının hikmetiyle bu dünyaya çalışmak ve sonsuz hayat kazanmak için gönderilmiştir. Ve insanda tecelli eden ilahi isimler şu fani ve kısa hayattaki cilveleriyle beka aleminde kendilerine ayna olacak insanın onların ebedi cilvelerine erişeceğine işaret eder. Evet, ebedi bir zatın sadık dostu ebedi olmalıdır. Bakinin şuur sahibi aynasının baki olması gerekir. Hayvanların ruhlarının baki kalacağı, Hazreti Süleyman'ın aleyhisselam hüdhüd kuşu ve karıncası, Salih aleyhisselamın devesi ve Ashab-ı Kehf'in kıtmiri gibi bazı hususi canlıların hem ruhlarıyla hem vücutlarıyla ebedi aleme gideceği ve her bir türün ara sıra kullanmak için bir tek bedene sahip bulunacağı sahih rivayetlerden anlaşılmakla beraber hikmet, hakikat, rahmet ve rububiyet de bunu gerektirir. Ey ezelden ebede kadar kaim ve daim olan Kadir! Bütün canlılar, ruh ve şuur sahipleri senin mülkünde, yalnız senin kuvvetin ve kudretinle, ancak senin iraden ve idarenle, rahmetin ve hikmetinle, rububiyetinin emirlerine uyarlar ve fıtri işlerle vazifelendirilmişlerdir. O varlıkların bir kısmı insanın kuvvetinden ve üstünlüğünden dolayı değil, yaratılışı gereği zayıf ve aciz olması sebebiyle rahmet tarafından onun emrine verilmiştir. Hal diliyle ve sözle sanilerinin ve mabutlarının kusurdan, ortaklardan münezzeh ve yüce olduğunu ilan ederler. Onun nimetlerine şükür ve hamd ile her biri kendine has ibadetini yapar. Ey zuhurunun şiddetinden gizlenmiş ve ey tarif edilemez büyüklüğünden perdelenmiş olan her türlü kusurdan uzak zat! Bütün canlı varlıkların tesbihatıyla senin her türlü noksandan uzak ve münezzeh olduğunu ilan etmeye niyetlenerek Subhaneke ya men ceale minel ma'i külle şeyin hayy diyorum. Yani ey canlı olan her şeyi sudan yaratan zat, sen ne yücesin. Ey alemlerin Rabbi, ey geçmiş ve gelecek bütün varlıkların ilahı, sahibi, ey göklerin ve yerin Rabbi, Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam talimiyle ve Kur'an-ı Hakim'in dersiyle anladım ve inandım ki, nasıl gökler, uzay, yeryüzü, karalar, denizler, ağaçlar, bitkiler ve hayvanlar tek tek bütün kısımlarıyla, zerreleriyle seni biliyor, tanıyor, varlığına ve birliğine şehadet, delalet ve işaret ediyorlarsa, aynen öyle de. Kainatın özü olan canlılar, canlıların özü olan insan ve insanlığın özü olan peygamberler, evliya, asfiya, onların da özleri olan kalpleri ve akılları müşahede, keşif, ilham ve akli çıkarımlarıyla yüzlerce icma ve yanlışlığına ihtimal bulunmayacak ittifak kuvvetinde bir kesinlikle senin varlığının vücubiyetine, birliğine ve ehadiyetine şehadet ediyor bunu haber veriyorlar. Mucizeleriyle, kerametleriyle ve doğruluğuna şüphe bulunmayan delillerle bu haberi ispat ediyorlar. Evet, kalplerde gayb perdesi ardındaki ihtar edici bir zata bakan gayba ait hiçbir his, ilham edici bir zata baktıran hiçbir yanıltmaz ilham, Hakkal yakin suretinde mukaddes sıfatlarını ve esma-i hüsnanı keşfeden hiçbir kesin inanç, bir vacibül vücudun nurlarını aynel yakin olarak gören, peygamberlerdeki ve evliyadaki hiçbir nurani kalp, her şeyin Halık'ının varlığının vücubiyetinin ve birliğinin delillerini ilmel yakin, tasdik ve ispat eden, asfiya ve sıddıklardaki hiçbir nurlanmış akıl yoktur ki, senin varlığının vücubiyetine, mukaddes sıfatlarına, birliğine, ehadiyetine ve güzel isimlerine şehadet etmesin, delil ve işaret olmasın. Bilhassa bütün peygamberlerin, evliyanın, asfiyanın ve sıddık zatların imamı, reisi ve özü olan Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam haberlerini tasdik eden, hiçbir apaçık mucizesi, doğruluğunu ve hakka riayet ettiğini gösteren hiçbir yüce hakikat, bütün mukaddes ve hakikatli kitapların özünün özü olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın mutlak tevhide dair hiçbir ayeti ve imana ait mukaddes meselelerden hiçbir yoktur ki, senin varlığının vücubiyetine, kutsi vasıflarına, birliğine, ehadiyetine, isim ve sıfatlarına şahitlik etmesin, delil olmasın ve işarette bulunmasın. Hem nasıl ki sayısı yüz binlere varan bütün o doğru sözlü haberciler, mucizelerine, kerametlerine ve delillere dayanarak senin varlığına ve birliğine şehadet eder. Aynen öyle de her şeyi kuşatan arş-ı azamın bütün işlerini idare etmekten, kalpteki çok gizli ve küçük hisleri, arzuları ve duaları bilmeye, işitmeye ve cevaplamaya kadar cereyan eden muhteşem rububiyetinin derecesini ve gözümüzün önünde sayısız türlü eşyayı birden yaratan, hiçbir fiil diğerine, bir iş bir başka işe mani olmadan en büyük şeyi en küçük bir sinek gibi kolayca yapan kudretinin büyüklüğünün mertebesini icma ve ittifak ile ilan ve ispat edip haber verirler. Hem nasıl ki o zatlar bu kainatı ruh sahibi varlıklar, bilhassa insan için mükemmel bir saray hükmüne getiren, cinler ve insanlar için cenneti ve ebedi saadeti hazırlayan, en küçük bir canlıyı bile unutmayan, en aciz kalpleri tatmin edip lütuflarıyla sevindiren, rahmetinin sonsuz genişliğini ve zerrelerden gezegenlere kadar her türlü varlığı emrine itaat ettiren, hükmü altında tutan, vazifelendiren, hakimiyetinin sınırsız enginliğini haber vererek, mucizeleri ve delilleriyle ispat ederler. Aynen öyle de, kainatı içinde unsurları adedince risaller bulunan, büyük bir kitap hükmüne geçiren, levh-i mahfuzun defterleri olan, İmam-ı Mübin ve Kitab-ı Mübin'de her varlığın kaderini kaydeden ve çekirdeklerde her ağacın fihristini, programını ve şuur sahiplerinin başlarındaki hafızalarında hayat hikayelerini yanlışsız, muntazam bir şekilde yazan ilminin her şeyi kuşattığını gösterirler. Her bir varlığa pek çok hikmet takan, hatta her bir ağaca meyveleri sayısınca neticeler verdiren, her canlıda uzuvları, belki zerreleri ve hücreleri adedince faydaları takip eden, hatta insanın dilini pek çok vazifeyle beraber yiyeceklerin tatları sayısınca zevk alabilen, ölçücüklerle donatan mukaddes bir hikmetin her şeyi içine aldığını bildirirler. Hem celali ve cemali isimlerinin bu dünyada misalleri görülen tecellilerinin sonsuzlar sonsuzu olan ahiret aleminde daha parlak bir şekilde devam edeceğini haber verirler. Bu fani alemde örnekleri görülen ihsanlarının daha şaşalı bir surette o saadet yurdunda süreceğine, bekasına ve bu dünyada onları görüp arzuyla isteyen kullarının ebediyette de onlara eşlik edeceğine, sahip olacağına icma ve ittifak ile şehadet, delalet ve işaret ederler. Hem başta yüzlerce apaçık mucizesine dayanarak, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve şüphe götürmez ayetlerine dayanarak, Kur'an-ı Hakim, nur saçan ruh sahipleri olan, bütün peygamberler, nurani kalp sahiplerinin kutupları olan evliya ve aydınlanmış akıl erbabı olan asfiya, indirilen bütün suhuf ve mukaddes kitaplarda çok tekrar ettiğin vaatlerine ve tehditlerine dayanarak, senin kudret, rahmet, inayet, hikmet, celal ve cemalin gibi kutsi sıfatlarına, icraatına, celalinin izzetine ve rububiyetinin saltanatına güvenerek, keşifleriyle, müşahadeleriyle, ilmel yakin imanlarıyla, ebedi saadeti cinlere ve insanlara müjdeliyorlar. Dalalet yolundakiler için cehennemin bulunduğunu haber veriyor, buna inanıyor ve şehadet ediyorlar. Ey Kadir-i Hakim, ey Rahman-ı Rahim, ey sözünde mutlaka duran sonsuz kerem sahibi, ey izzet, büyüklük ve celal sahibi Kahhar-ı Zülcelal, bunca vaadini ve sadık dostlarını bu kadar sıfat ve icraatını yalanlayıp rububiyet saltanatının katı gereklerini, sevdiğin ve onlar da tasdikle ve itaatle kendilerini sana sevdiren sayısız makbul kulunun hadsiz dualarını ve davalarını reddederek, küfürle, isyanla ve seni vaadinde yalanla itham etmekle, her şeyi kuşatan tarif edilemez, büyüklüğüne dokunan, celalinin izzetine dokunduran, uluhiyetinin haysiyetine ilişen ve rububiyetinin şefkatini müteessir eden dalalet yolundakileri ve kafirleri, haşr-ı inkarlarında tasdik etmekten yüz bin derece mukaddes ve sonsuz derece münezzehsin, yücesin. Senin nihayetsiz adaletinin, güzelliğinin ve rahmetinin böyle sonsuz bir zulümden, çirkinlikten uzak olduğunu ilan ediyorum Subhanehu ve Teala amma yekulûne uluven kebira. Allah onların iddialarından münezzehtir, son derece yücedir, uludur. İsra kırk üç ayetini vücudumun zerreleri adedince söylemek istiyorum. O doğru sözlü elçilerin ve saltanatının ilancıları, hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakin suretinde, senin ahiretteki rahmet hazinelerine, beka alemindeki ihsanlarının definelerine ve saadet yurdunda tamamen ortaya çıkacak güzel isimlerinin harika, benzersiz cilvelerine şehadet ve işaret eder, onları müjdelerler ve bütün hakikatlerin kaynağı, güneşi ve koruyucusu olan Hak isminin en büyük parıltısının büyük haşir hakikati olduğunu iman ederek senin kullarına ders verirler. Ey peygamberlerin ve sıddıkların Rabbi! Onların hepsi senin mülkünde, senin emrin ve kudretinle, iraden ve idarenle, ilmin ve hikmetinle emrine itaat eder ve vazifelidirler. Takdis, tekbir ve hamd ile, kelime-i tevhidi söylemekle yeryüzünü muazzam bir zikir meclisi, bu kainatı büyük bir mescit hükmünde gösterirler. Ya Rabbi, ey göklerin ve yerlerin Rabbi, ey Halik, ey her şeyin yaratıcısı, gökleri yıldızlarıyla, yeryüzünü içindekilerle ve mahlukatı bütün halleriyle hükmü altında tutan kudretinin, iradenin, hikmetinin, hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimi bana boyun eğdir ve taleplerimi gerçekleştir. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur karşısında yumuşat. Bana ve kardeşlerime kamil iman ve bu dünya hayatında güzel bir son nasip et. Hazreti Musa'ya aleyhisselam denizi, Hazreti İbrahim aleyhisselama ateşi, Hazreti Davud aleyhisselama dağı ve demiri, Hazreti Süleyman'a aleyhisselam cinleri ve insanları ve Hazreti Muhammed'e aleyhissalatu vesselam güneşi ve ayı itaat ettirdiğin gibi kalplere ve akıllara Risale-i Nur'u kabul ettir. Beni ve Risale-i Nur talebelerini nefsin ve şeytanın şerrinden, kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve Cennetül Firdevs'te mesut kıl. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhansın ya Rab, senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin. Bakara otuz iki. Kur'an'dan ve Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam münacatı olan Cevşenül Kebir'den aldığım bu dersi bir tefekkür ibadeti olarak Rabbi Rahim'imin dergahına arz etmekte kusur işlediysem, Kur'an'ı ve Cevşenül Kebir'i şefaatçi yaparak rahmetinden affımı diliyorum. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Duaları elhamdülillahi rabbil alemin, hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur diye sona erer. Yunus Suresi on.